Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, bir yazısını boyadım. Bismillahirrahmanirrahim yazısının ee, dışını boyayacağım. Size eklerim. Ee, şimdi de Ultimate Glaze koyacağım. Bu inceltici boya biraz koyu olduğu için inceltici bir, iki, üç, tamam. Ee, bunu da iki üç kat geçeceğim. Muhtemelen e, şeyde geçtiğim gibi pembede. Bunda da çok dikkatli olmalıyım çünkü pembeyi taşarsa mahvolur. Çok güzel oldu. Bakın şimdi birinci kata at atmama rağmen yani şey duruyor böyle. Soluk duruyor. Daha canlı durmasını istiyorum. Yani şu an. Hadi bakalım diğer kısmını da boyamaya devam edelim. Ben birkaç tane hiç böyle eğitimini almadan e, şey yapmıştım. Tuvalime resim. E, çok fazla güzel olmamıştı ama yine de annem gil çok beğendi. Ben de beğendim. Evde boş boş oturmayın demek istiyorum ben size. Hep internete bakmayın, YouTube'a bakmayın, Google'a bakmayın. Arada yani çok fazla da ders çalışmayın. Çalışın. Yani kendiniz, yani yeter artık, ben yoruldum. Günde üç dört saat ders çalıştıysanız yeter. Sonra işte kitap okuyun bir iki saat. Sonra da kendinize vakit ayırın. Böyle resim yapın falan. Yani ruhunuzu böyle mutlu edecek şeyler, aktiviteler yapmaya çalışın. Bu hem evlerde kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Ya da kardeşiniz varsa onlarla vakit geçirin. Benim iki tane var. Kız ve erkek. Çok yaramazlar. Bana ders yaptırmıyorlar. Ellerinden gelse tüm gün oyna, oynayacaklar benimle. Ya ne anlıyorlar şu oyun oyun oyun. Tamam. Önceden ben de küçüktüm ama <laughs> benim de derslerimi yapmam gerekiyor.
Hızlıca boyayacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Yerimde durmayacağım diyor. Yerimde durmak istiyorum. Fırçanın da beyni karıştı. Bir e, yeşil oluyor, bir pembe. Ben ne yapayım yani arkadaşlar? Taşırdım yanlışlıkla. Sanki isteyerek yaptım da. Ee, şimdi aklıma bir şey geldi benim. Yakından göstereyim isterseniz daha iyi anlayın. Şimdi şu Bismillahirrahmanirrahim derken R'lerin arasına boya doldu. Ben de diyorum acaba kürdan getirip onları çıkarsam olur diyorum. Bir dakika bekleyin, kürdan alıp geliyorum. Geldim. Hadi bakalım.
Hı. Son halini size göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok mutluyum şu an. Ee, bir de bunun üstüne vernik falan atacağız. Ee, vernik atacağız ama o vernik atmayı başka bir videomda göstereceğim size. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanı açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.